Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Cygnus Finance'ın airdrop işlemlerini inceliyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Projeye baktığınızda 18 Şubat itibariyle OKX dahil birçok kapitalden 20 milyon dolarlık bir yatırım almış durumda ve kendi blockchain zincirini oluşturuyor diyebilirim. Zaten Twitter'da da 1.2 milyon takipçileri bulunuyor. Yani öyle küçük bir proje değil desek doğru olacaktır diye düşünüyorum. Ki şöyle güzel bir yanı var. En azından bana kalacak olsa gayet güzel bir özellik bu. Instagram App Layer'ı olarak geçiyor. Hatta ilk Instagram App Layer'ı olarak geçiyor ve kripto dünyasıyla Instagram ekosistemini birleştirme yönünde ilerliyor diyebilirim. Hatta şu an katılacağımız bu airdrop etkinliği de bununla alakalı diyebilirim. Instagram, hatta şöyle göstereyim. Play dediğinizde Instagram hesabınızı bağlayarak kendinize özel bir cüzdan vesaire oluşturuyorsunuz ve bunun üzerinden farm yapabiliyorsunuz. Zaten birazdan göstereceğim. Farm mantığı hiç zor değil. Yani 5 yaşındaki çocuğun bile yapabileceği şekilde. Ama burada güzel olan şey projenin bir blockchain zinciri olması ve dediğim gibi Instagram'la Web3 dünyasını birleştiriyor olması. Yani şurada gördüğünüz Instagram'la buraya giriş yapma özelliğini yarın öbür gün başka projelerde de görebiliriz ve Instagram hesabımızı bağlayarak kriptoda işlemler yapmamıza olanak sağlayabilir diye düşünüyorum. Buradan Instagram hesabımızı direkt olarak tıkladığımızda bağlamaya yönlendiriyor. Buradan Instagram hesabınızı bağlayabilmeniz için gördüğünüz gibi ben daha öncesinde bağladığım için direkt izin ver deyip geçeceğim ama sizlerin profesyonel hesaba sahip olmanız gerekiyor. Ben şu anda nedir ismi, sadece airdroplar için kenarda tuttuğum bir tane Instagram hesabım vardı. Onu buraya bağlıyorum. Hani kendi ana kullandığım hesabımı bağlamıyorum. Zaten ismini falan görüyorsunuz burada. Bu şekilde siz de hani ikinci bir hesap açıp oradan bağlayabilirsiniz. Çünkü profesyonel hesapta olması gerekiyor veya normal bir profesyonel hesabınız varsa Instagram'da onu da kullanabilirsiniz. O da izinlerle alakalı bir şey sanırsam. Kapalı hesabı kabul etmiyor. Şuradaki mantığımız ne peki? Şuradan giriş yaptıktan sonrasında play sekmesine geliyoruz ve yaptığımız tek şey şu şekilde ekrana tıklamak. Telegram botlarından vesaire zaten bu şekilde farmlama mantığını aslında oldukça aşinayız. Aynı Hamster Kombat'ta vesaire vardı bunların hepsi, hatırlarsanız Notcoin'de vesaire. Belli bir enerjimiz var ve bu şekilde tıklayarak puan farmlayabiliyoruz. Her tıklamamız 5 puan kazandırıyor. Benim gördüğüm kadarıyla şu anda herhangi bir upgrade'leme yok. Yani atıyorum 5-5 kazanıyoruz ya, işte bir level atlattıktan sonra 10-10'u kazanma gibisinden bir şey şu anlık yok ama zaman içerisinde belki eklenir diye düşünüyorum. Sadece şu anda leaderboard var. Bu leaderboard üzerinden sıralamanızı görebiliyorsunuz ki şu anda gördüğünüz gibi ben daha yeni katıldım ve 6.3 milyon kullanıcısı bulunuyor ki gayet yüksek bir kullanıcı tabanı bana kalacak olursa.
Creator diye bir kısım var. Bu şu an coming soon olarak görünüyor. Zaten şu anda herhangi bir referans sistemi de bulunmuyor. Dolayısıyla ne kadar çok tıklarsanız, ne kadar çok farm yaparsanız sizin için o kadar iyi, referans sistemi olmadığı için öne geçemeyeceksiniz. Tabii yani başkaları sizin önünüze haksız bir şekilde geçemeyecek en azından. Ama şöyle bir şey olabilir. Belki şu adamlar hani 12 milyar falan farmlamış. Belki bunlar otomatik tıklama botu kullanıyor olabilir ama ben çok tavsiye etmiyorum onu çünkü algılarlarsa direkt sizi banlayıp geçebilirler. Gene riskini alıp almamak size kalmış. Burada sadece şunu yaptığınızda emin olun. Profile kısmına geldiğinizde Export Wallet diye bir seçenek var. Buradan size özel bir, dediğim gibi kriptoda bir cüzdan oluşturuyor aslında. Copy Key ve Copy Phrase kısmından cüzdan kelimelerinizi vesaire yedeklediğinizde emin olun. Şuradan tıkladıktan sonrasında zaten kopyalıyor. Şu an ben yanda ikinci ekranıma geçtim. Yapıştırdım. Cüzdan adresimi kopyaladı sanırsam ilk seferinde. Yok, gizli kelimeyi kopyalamış. Şu şekilde yapıştırdım ikisine de. Yani siz görmüyorsunuz şu an tabii, zaten görmemeniz gerekiyor da. Yan tarafta ben mesela kaydettim not defterime ve bu şekilde kayıt ettiğinize emin olun. Çünkü yarın öbür gün Instagram hesabınızı kaybederseniz falan en azından kelimelerinizi kenarda tuttuğunuz için hesaptaki ilerlemenizi kaybetmemiş olacaksınız. Bu da gayet ekstra bir avantaj diyebilirim. Baktığınızda genel olarak hani bu videoda anlatabileceklerim bu şekilde. O yüzden daha fazla videoyu uzatmak istemiyorum. Farm mantığı oldukça basit. Telefonda hani giriş yapıp arada bir tıklayıp çıkacağım projelerden birisi olacak büyük ihtimal. Hani oturup da 7/24 tabii ki de farmlamam ama atıyorum canım sıkıldığında açıp 5-10 dakika tıklayıp ondan sonrasında çıkarım büyük ihtimalle. Bu şekilde farmlayacağım ben. Sizin nasıl farmlayacağınız zaten size kalmış diyelim. Ve videonun sonuna gelelim. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya o Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.